Merhaba arkadaşlar, TYT konu anlatımlı kitabımız güncel haliyle sizlerle buluşmaya hazır. Biyoloji öğretim müfredatındaki kazanımlara uygun olarak ÖSYM'nin yeni nesil sorularına uyumlu bir şekilde hazırladım sizler için. İçinde 9. ve 10. sınıf konularını bulacaksınız. Toplamda 6 ünite var içinde arkadaşlar. Yaşam bilimi biyoloji, hücre, canlılar dünyası, hücre bölünmeleri, üreme çeşitleri, kalıtım ve ekoloji olmak üzere toplam 6 üniteden oluşuyor. Kitabın arkadaşlar sol tarafındaki sayfalar konu anlatımı. Diğer sayfa ise o konuyla ilgili sorulardan oluşuyor. Sayfalarda ilerlediğimizde de göreceksiniz arkadaşlar, bol bol şekiller, şemalar, tablolar halinde kitabımı hazırladım sizler için. Anlatırken de fotoğrafik hafıza tekniklerini kullanarak anlatacağım sizlere. Zihin haritaları oluşturacağız birlikte. At hafızaya bölümleri oldukça önemli. Mavi yazılı olan kısımlar çok çok önemli. ÖSYM'nin sormayı en çok sevdiği kısımlar işte buralar. Bu yüzden buraların üstünde videolu anlatımlarımda da oldukça fazla duracağız birlikte. Konularda ilerlerken arkadaşlar konu anlatım sayfalarını buradan çalıştınız. Konu anlatım sayfasının videosuna ulaşmak için QR kodu okutabilir ya da TYT oynatma listesinden YouTube kanalımdan ilgili sayfa numarasını bulabilirsiniz. Sonrasında soruları kendiniz çözüyorsunuz önce. Çözemediğiniz soruların yine benim tarafımdan çözüm videolarına ister QR kod okutarak isterseniz de TYT oynatma listesinden yine ulaşabilirsiniz. Konuları bu şekilde ilerlediğinizde arkadaşlar her üniteyi bitirdiğinizde buradaki soru sayısı tabii ki yeterli olmayacaktır. Bu kitap konu anlatım kitabı, yani size konuyu kavratmayı amaçlayan bir kitap. Dolayısıyla bu kitapta birinci üniteyi bitirdiğinizde o ünite ile ilgili bolca soru çözebilmek için yeşil olan TYT soru bankasıyla birlikte ilerlerseniz çok daha verimli olacaktır. Yani konu anlatım kitabı artı videolar artı soru bankası şeklinde ilerlediğinizde TYT adına hiçbir eksiğiniz kalmayacaktır. TYT biyoloji biliyorsunuz tüm alanlar için dahil, yani ister sayısal ister sözel ister eşit ağırlıktan giriyor olun, tüm alanlar için bu kitabı yiyip yutmak zorundasınız arkadaşlar. Toplamda 200 sayfadan oluşuyor ve tüm sayfaları dediğim gibi şekillerden, şemalardan oluşuyor. Bir sayfa konu anlatım, bir sayfa soru şeklinde ilerliyor. Bu kitabın en önemli özelliklerinden birisi de arkadaşlar biyolojideki doğru bilinen yanlışlardan arındırılmış olması. Soruların seviyesi kolay, orta, zor şeklinde ilerliyor. Her sayfadaki konu anlatımını dinleyip konu anlatımını çalıştıktan sonra hemen o konuyla ilgili yan sayfada soru çözebiliyor olmanız konuyu daha iyi oturtabilmenizi sağlayacak. Beynin çalışma sistemine göre de hazırlandığı için oldukça verimli bir çalışma sizi bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, Bu kitabın hepinize faydalı olmasını dilerim. Umarım hepiniz hedeflediği bölümlere ulaşır ve emeklerinizin karşılığını alırsınız. Hepinize verimli çalışmalar dilerim. Sağlıcakla kalın.